Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden sokağa çıkma yasağı arkadaşlar.
Bugün mangal yapacağız. Anne arkadaşlara ben bir şey söyleyebilir miyim?
Biz bugün ne yapıyoruz? Tabii söyle anneciğim.
Arkadaşlar bugün mangal yapıyor. Ayrıca babam ve dedem ve anneannem yapıyor.
Evet, bu Derin'in ilk mangalı. Bu Derin'in ilk mangalı olduğu için Derin çok heyecanlı. Arkadaşlar bakın, ben mücver yaptım. Mücverin yapılışını belki öğrenmek isteyenler olur. Tabii ki herkes yapıyor, bundan eminim. Ne koydum? 3 orta boy kabak rendeledim. Sonra 3-4 tane taze soğan doğradım. Ondan sonracığıma 2 tane yumurta koydum. Karabiber, tuz ve 1,5 ya da 2 kaşık şey koydum, un koydum, karıştırdım. Daha sonra yağda normal kızarttım arkadaşlar.
Ya da normal kızarttı annem, ondan sonra oldu.
Patates kızarttım. Şöyle soğanları şu şekilde büyük büyük doğrayıp ilk önce isotla birazcık birbirine geçirdim. Sonrasında domates ve hakiki zeytinyağı koydum.
Ah, arkadaşlar.
Zeytinyağı olarak kullanmış olduğum, normalde biz kendimiz Balıkesir tarafından alıyoruz ama şu anda bitmiş olduğu için şunu kullandım. Sonrasında şöyle şişler hazırladım arkadaşlar.
Anne babama vereyim mi?
Hayır anneciğim, daha erken, babanlar o şeyi yakıyor. Mangalı yakıyorlar. Şişleri ne yaptım arkadaşlar? Bir su bardağı süt, çok az bir şey zeytinyağı ve tuzla harmanladım. Yaklaşık bir saat beklettim. Bir saat beklettikten sonra şu şekilde
Naideyim ben, Naide.
şişlere taktım. Sonra bu şekilde burada kanatlarımız var. Burada diğer kırmızı etlerimiz var arkadaşlar.
Anne.
Şöyle salata yapacağız.
Ben arkadaşlara
Biber kızartıyoruz.
Anne ben arkadaşlara bir tane benim en sevdiğim bir
Ocağım battı aslında. Bugün daha yeni iyice içlerine diplerine kadar temizlemiştim ama olsun.
filmden
Sağlık olsun, yine temizleriz.
anne ben arkadaşlara en sevdiğim filmden en sevdiğim şeyi, en sevdiğim karakteri <coughs> yapmak istiyorum. Bütün en sevdiğim karakterleri. Bakıyorum o zaman ilk karakterime.
Yap.
Naide'yim ben, Naide.
<laughs> Çok komik. Arkadaşlar şimdi mangalımız da oluyor.
Hey.
Yanına fazla bir şey yapmayacağım.
Hey.
Bir de şey yapacağım. Haydari tarzı bir şey yapabilirim.
Hey.
Onun dışında da bir şey yapmayı planlamıyorum. Tamam anneciğim, anladık bebeğim, tamam aşkım benim.
Hey. Mavişim.
Ama şunu kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Harika olmuş. Sabahtan beri annem kaç tane yedi bilmiyorum. Bir tane Derin yedi değil mi Derincim? Bir tanesi dedesi yedi.
Evet.
Bir tane ben yedim. Bunlar da kalanlar.
Anne sen hiç yemedin.
Yok, bir tane yedim anneciğim kızartırken.
Bunlar da kalanlar. Birazdan da bu arada bizim komşularımız burada. Bahçede onlar da bugün mangal yapıyor. Bakın şuradalar. Herkes bugün mangal yapıyor. Bize karantinada işlemiyor maalesef. Sokağa çıkma yasağı da işlemiyor bize.
Umurumda değil sokağa çıkma yasağı. Gerçekten umurumda.
Ama Derin çok sıkıldı arkadaşlar. Siz evde neler yapıyorsunuz? Ne oyunlar oynuyorsunuz? Bize de söyler misiniz? Biz de Derin Toş'ta oynayalım. Yani evin içinde mümkün olduğunca resim yapıyoruz. Bazı oyunlar yapıyoruz. Maske yaptık mesela kendimiz Selpak'tan. Ama hani sizin böyle oynadığınız oyunlar varsa bize video yollar mısınız? Yani ya da yazar mısınız biz de o oyunları oynayalım. Evin içinde saklambaç oynamaktan, saçma sapan oyunlar oynamaktan gerçekten çok bunaldık, değil mi Derin?
Evet, körebe hiç oynamadık ama körebeden de bıktık.
Aynen kızım.
Ben babamın yanına
Neyse arkadaşlar, daha sonra buraları temizledikten sonra, şu an her yer çok battı. Buraları temizledikten sonra tekrar görüşmek üzere.
Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Selam arkadaşlar. Herkes yatıyor. Ben yarın için ekmek yapıyorum. Görüyorsunuz. Fırınımın kusuruna bakmayın. Bugün biraz yağlandı. Biraz uğraştık çünkü bir şeyler yapmak için. Ama yarın sabah kalktığımda orayı yine tertemiz bir şekilde temizleyeceğim. Şimdi de yarın için ekmeğimi yapıyorum arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Şu anda saat gecenin 1.30'u. Çünkü anca mayalandı falan hamurum. Birazcık da geç yapmak istedim. Çünkü sabah kahvaltıya, pazar günü için kahvaltıya hazır olsun istediğim için. Böyle yaptık. Bütün bulaşıklarımı falan her şeyimi yıkadım. Derin uyuyor. Bugün öğlenleyin uyutmadım diye biraz huysuzlandı. Kafasını falan vurdu duvara. Sanırım birazcık şişti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen çocuklar gerçekten çok şımarıyor. O da <laughs> havlumu da oraya koydum. Kusura bakmayın. Daha sonra alacağım tabii ki. Ellerim sürekli ıslak olduğu için, sürekli dezenfektan falan kullandığım için istemsiz olarak sürekli silme isteği duyuyorum. Sürekli yıka yıka yıka. Öyle arkadaşlar. Herkes uyuyor. Ben de fırında ekmek yapıyorum. Bakalım. Aslında şeyler geçiyormuş. Bu fırıncılar ekmek diye bağırıyor ama benim evim arka tarafa baktığı için ben saat kaçta geçiyorlar falan fark etmiyorum. O yüzden de ekmeği kaçırırım diye sabahleyin de aniden nereden bulacağım ekmeği, sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. O yüzden dedim ki ekmeğimizi kendim yapayım. En azından dedim yarın sabah hazır olur.
Kafam rahat olur. Şimdi evde iki tane erkek var. Babamla eşim. Üç de bayan biz. Derin, annem, ben. 5 kişiyiz. Dedim şimdi ekmek falan olmazsa yanarız. Böyle bir yöntem buldum bakalım. İnşallah güzel olur ekmek de. Eğer ekmek güzel olursa yorumlara yazın. Tarifini isterseniz tabii ki size de veririm. Birazdan bakacağım bakalım nasıl olacak ekmek. İnşallah güzel olur. <laughs> Neyse, birazdan tekrar size dönerim. Ekmek pişsin. Yumuşaklığını falan size gösteririm. Tarifini isterseniz de yoruma yazarsınız. Ben de size hem yapıp hem de tarifini vermiş olurum bir sonrakinde. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu kötü günleri bir an önce hep beraber atlatırız. Şey gibi, Murat Övüç gibi yapayım. Sizi seviyor. <laughs> Herkes yatıyor. Biz ekmekçi olduk. Vay be. Böyle çok kızarmış gibi gözüküyor ama arkadaşlar bu yumurta. Ay çok sıcak. Şimdi bunun altını kapatacağım. Şöyle bir yakından göstereceğim size. Bir saniye bekleyin. Herkes uyuyor bu arada. Böyle. Bakar mısınız? Şimdi şunu şöyle bir alıp arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Çok sıcak. Evet, bayağı yumuşak gözüküyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık gözüküyor. Ben bunu fırına geri koyacağım arkadaşlar. Birazcık daha içini çeksin istiyorum. Pişti zaten. En azından içini çeker. Bu şekilde çekmeceyi kaldırayım. Ben şimdi lavabonun içinde hep hamur artığı olmuş. Lavabonun içinde yıkayalım. Ben şimdi eşim uyumadı. Eşimin yanına gidip biraz oturup televizyon seyredeceğim. Sonra da gelip çıkaracağım. Gidip yatacağım derinimle. Çaydanlığı da böyle hazırladım. Böyle temizledim. Sabah kalkıp kahvaltı hazırlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Saat 2 oldu. Şu ekmekten bir tane çıkarmak istiyorum sizin için.
Bakın. Bir saniye. Kusura bakmayın. Aslında bir sürü de yağladım ama yine de yapışmış sanki. Bakayım şöyle. Yok, yapışmamış. Bakın arkadaşlar. Bakın içi de şu şekilde. Bence gayet güzel olmuş. Bakın. Görüyor musunuz yumuşaklığına? Diğerlerine dokunmak istemiyorum. Sonuçta tek ben yemeyeceğim. Ev halkı da yiyecek. Ama altı falan da yapışmamış. Şöyle olmuş yani, yumurta döktüğüm için birazcık, bakar mısınız, yumuşacık. Böyle. İç kısmı da böyle. Ben tekrar fırına koyacağım bunu. Sabaha kadar kalsın orada. Hatta üstüne bir temiz bez örteceğim. Arkadaşlar şöyle. Hem kurumasın hem de sıcak kalsın. Sonuçta şu anda saat 2. Saat 8'e 9'da kalksak 10'da ne? 8 saat sonra. Neyse, kendinize iyi bakın. Evinizde ekmeğinizi yapın. Bak şımarmayın ha. <laughs> Şaka bir yana sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet arkadaşlar merhaba. Dün akşam biliyorsunuz ekmek yapmıştım. Böyle içeriğini de size göstermek istedim. Hala yumuşacık. Bayağı güzel yani. Böyle ben dilimledim. Normalde şu şekilde biliyorsunuz. Ama ben dilimledim. Arkadaşlar eğer siz de tarif isterseniz bana yorumlara yazarsanız ben de bir sonrakinde ekmeğimi yaptığımda size videosunu çekerek yaparım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bizim şimdi kahvaltı vaktimiz.